Sanki ama. Buna bakalım mı?
3, 2, 1. Çok fena sen de yok. Lan
Ne oluyor lan?
sümsüyü görüyor mu diye gir. 3, 2, 1 buyurun.
Sümsük değil o, zumzuk o.
Görüyor musun?
Betgyo 5. ayını kutlamış. Özlenmişiz ya. Özlenmişsin ya demiş. 5. ayını kutlamış. Teşekkür ediyorum. Emre A K R 06 okumuştum. Yine de hoş geldin. Teşekkür ederim.
Sümsük orada. Yönetmen.
Bakalım nasıl video. Fare biliyorum. Betty de yollamıştı. Okuyacağım onu birazdan.
Evet. Al bağır oradan gel, üzgün bir şekilde geliyorsun. Seyirci ağzında üzgün müziği yap.
Mi? Bence şu an ailen üzüldü bunu yaptığın için.
Seyirci bir şey yapma. Seyirci bir şey yapma Allah'ını seversen ben yaparım. Evet.
Benim de kafamda size karşı aynı duygular var.
Ne var?
Ananana.
<laughs> Bakalım bakalım, bekleyin.
Gerçekten sana yemin ederim gördüğüm en güzel erkek kadınsın.
Hangi sitelerde dolaşıyorsun?
Allah rahatlık versin.
Şimdi kız hangi tarafa dönecek?
Benim için hiç fark etmez.
Ya bu ne ya?
Sen de İbrahim Tatlıses'ten anam anamı biliyor musun?
Sizinkini belki hatırlayamayabilir ama.
Ya bu ne? Oha!
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Kaça gidiyorsun?
Üniversite 3.
Çok güzel bir şey. Kızlarımızın okuması.
Sen de söyle İlknur, sen de ona sor.
Sen kaça gidiyorsun?
Gecelik mi?
Benim tepeme attırma. Aldım az önceki mesajı. Salla şapkanı. Anladın mı?
Siz bunun altındakini anladınız mı?
Ben anlamadım vallahi.
Dışarı.
Hayır hayır, patron meşgul mü sor.
Patron meşgul mü?
Gevşek gevşek konuşuyorsun kızla.
Patron meşgul.
Yavşağın önde gidenisin sen.
Merhabalar, patronla görüşecektim. Ben yönetmeniniz.
Giderken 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 bir ayıya rastlarsınız.
Ah! Hocam filmi çekiyorsunuz.
Hayır, elini yumruğunu uzat. İki yumruğunu da hangisi hangisini seçerse.
Hangi elimi seçiyorsun? Kaç yaşındasın? 18. 18 ise en çok kullandığın elin. Ben bunu seçiyorum.
Ya çok bu ne ya?
En iyisi siz bir hayvan taklidi yapın da ben meydanda sizi göreyim.
Tamam yapayım. Kestik.
Ağzın leş gibi içki kokuyor sabah sana yaklaş.
Ağzın leş gibi içki kokuyor be.
Hayır hayır senin kokuyor.
Yazık ayıp be hamile kadına.
Sen yaklaş.
Senin kokuyor. Ne biçim kadınsın sen, yanında taşıyorum seni.
O değil ulan.
O değil.
Senin kokuyor geri zekalı.
Senin kokuyor.
Kel olanın kokuyor.
Burada oturup. İşte bu.
Hayır ulan.
<laughs>
Hem kel hem salak kokalan kokuyor.
Şu arkadaki müzik olmasa güzel de.
Prodüksiyon bir at ver bunlara hemen. Çabuk bir at ver bunlara.
Böyle prodüksiyonlarda yönetmen asla sahneye çıkmaz. İşte inat. Geleceğim diye tutturuyor.
Sen çok şeysin böyle bir, ne bileyim böyle bir kendini bir şey zanneden, sonradan görme falan böyle yerli yersiz espriler yapan falan böyle bir tipsin, tamam mı?
Mehdi.
Ve
Yönetmen miyim?
kazmayı kazmayı
Bir şey söyleyeceğim, bu kadar kısa şarkıdan telif yemeyiz değil mi ya? Belli olmaz mı? Fare, ona bir bakabilir misin?
Bu telife girmesin.
müzisyen vur kazma. Ha, girmez girmez. Girerse bana girer.
Tabii bana.
Şey sen
Vur kazmayı, kazmayı, vur çapayı, çap.
Gerçekten şans bu arada.
Niye böyle şeyler yapıyorsun?
bağırma.
Ha.
Tamam.
Kime girdiyse o bağırsın.
Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan.
Bu yönetmen burada ekse gibi. Ben de ekseye sürekli böyle laf atıyorum ya.
Sarp bu ne?
Yok yok, korkacak bir şey yok.
Oğlum beyaz peruk ne lan?
Bilmiyorum, taktılar.
Suzan niye beyaz peruk taktın buna?
Canım öyle istedi.
Sarp babandan bir şey iste.
Baba ağzıma damacanadan su döker misin?
İstersen şöyle yapalım. Su sebili mantığı yapalım. Seni damacanaya oturtayım. Ağzından sıcak soğuk ayarını sen yap. Ya bu nasıl bir insan evladı ya?
<laughs> Sıcı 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 sıcı.
Ezgi saçını sakın kaldırma. Ay! Evet öyle kalk. Evet bağır.
Size perde arası 10'ar lira daha alacağız sizden.
Aşk olsun 10 lira.
<laughs> Aga müzikten telif yemeyin.
Ağzını koklayacağım lan. Hohla lan. Aç ağzını. Burnunu ağzına sok kokla. Sok burnunu ağzına. Lan soksana. Müzisyen niye sokmuyorsun?
Bu kadar meraklıysan gel hortumun öbür ucunu kokla.
<laughs> Ayıp. Ayıp. Ayıp.
Müzisyen salak salak şeyler çalma. Ben kestik dediğimde kestik tonu ver. Ne bakıyorsun? Evet.
Sessizce posta koyanı ilk defa gördüm. Gerçekten. Hocam tebrik ediyorum. Ağzını açmadan kapağı koydun.
Ya müziklere bak.
Yılların tecrübesi.
He? Ben senin rüyana karışmıyorum. Pislik yapma yeter. 3, 2, 1 komşunu görüyorsun rüyada. Gör komşuyu. Komşunun ismini söyle, Ezgi öyle vursun. Buyurun.
Yönetmen.
Abi şarkılar gel. <laughs> Fare o kadar doğru ki Luna Park gondol müziği. Net. Bak net. Tamam hadi son bir tane daha izleyelim.
Önünde masa varsa yanında ne vardır?
Bu yanında 113 vardı, burada 111 vardı.
Peki sana sesle öyle anlatmaya çalışacağım. Hani köpekleri öyle sesle eğitirler ya.
Hangi okuldan çıktığı belli oldu.
Black money, let them say amen. I'm just trying to make it clear, boy, right there.
Bence parlak bir dönemmiş, hoşuma gitti.
Tamam, seni bu dönemin mucidi yapalım. Tekerleği sen bul.
Tamam, gelin hocam. Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Nasılsınız?
Hamdolsun, sizde ne var ne yok?
Arabada hayvan taşınmayacağını bilmiyor musunuz?
Yok, yönetmen gelmedi.
Burcu niye yardımcı olmuyorsun filmime?
Ne yapayım hocam?
Bu salağa uyuyorsun sen de.
Yo hayır, ben var gönlüm zaten kendisine veresim öpesim her şey.
Beyefendi ne olursunuz yapmayın şunu Allah aşkına. Biraz olsun ya.
Kız altına bir şey giymedi mi sen?
Allah
Mesajı aldı o.
Evet arkadaşım.
Ya bir şaka bu kadar mı gerçek olur?
Ben daha önce katıldım talk show'lara.
Buna mı? Ben yok muydum?
Tabii sizden önce geldim ben.
Hoş geldin.
Cem Bey, bu arkadaşımız talk show'u sadece kendisinin yaptığını zannediyor.
Yo, daha önce yapıldı. Çok renkli şeylere katıldım ben. Beyaz şov mesela.
Ama o tek renk çünkü.
Ya sen ne yapıyorsun direksiyona?
Okşamaya başladı. Farklı bir ilişkileri var otobüste. <laughs> Birazdan vitese oturmaz inşallah.
Ayıp, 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 ayıp.
Nerelerinde ne gelişmeler olduğunu anlat kıza heyecanlanınca.
Sizle asansöre binince babam tarlayı genişletti.
Hayır hayır öyle.
İstedim böyle Babam vücuduma tarla.
Vücudunla ilgili gerizekalı. Hayır hayır. Siz de asansöre binince Şenay bir dur. Allah Allah.
Beni görünce tepinen ilk kadınsınız. Allah'ım nasıl bir erkeğim?
Kırbaç.
Tabii yemeğini yemedi.
Manyak mısın?
Şak! Yemeğini yemedi. Kocası yedirmedi. Şak! Her yere işler.
Kocaya da ayrıca.
Tabii ki de. Ama o bir gün kocanın eline geçer. Gözümü görüyor musun? Gözümü görüyor musun?
Görüyorum.
Ben de gördüklerimi anlatayım. Arka sıraya geç, arka sıraya.
Ben de anlatayım mı?
Aboli.
Aboli.
Efendi restoran.
Şöyle efendi ol.
Zaten burası öyle bir yer.
Ha, etli ekmek var mı?
Ne var mı efendim?
Etli ekmek var mı?
Yok.
Var. Her şey var.
Biliyorsan ne soruyorsun lan?
Sana demiyorum. Ben sana söylüyorum. Adam değilim şu anda.
Biliyorum adam olmadığını.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle
Ne ara buraya geçtik bir bismillah bir dur bir iki dakika ya. Bu ne?
Hakkı abi.